Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün annemden gizli makyajlar aldık. Annem bulaşıkları yakıyor. Hemen yapmamız lazım ona yakalanmadan. Önce fondötenden başlayalım. Bir kıntık dökeceğim ben. Bir kıntık dediğimiz de buymuş. Çok döktüm. Böyle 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 böyle. Hadi oldu. Şimdi bunlardan süreyim.
Serdim oradan.
Pembeyi sürdük. Neden üfleniyorsun? Hiç makyaj yapmayı sevmiyor musun? Aynen, o yüzden bu makyajlar azalıyor. Eve bir, bir temizlik birisi gelmiş ama kim daha bulamadık. Birisinden şüpheleniyoruz ama bu evde bir yerde yaşıyor bence.
Şimdi
Ruju süreceğim. Elim makyaja ne döndü? Ay yanlış söylüyordum arkadaşlar. Gülme. Gülme. Çok gülüyorsun. Nerede ya? Bunun kapağı. Allah bilir nereye düştü. Neyse boş verelim gitsin. Sonra ararız. Bunu açalım. Neden? Makyaj sevmiyorsun, gecelerde uyanıyorsun, yapıyorsun.
hadi hadi hadi.
Gözü de gidiyor.
<laughs> Elinde bel batıl.
Bakalım başka ne yapalım? Parfüm sıkalım ama bir kıntık ha. Yoksa anne anlar.
Aa, sonra ya.
Hayır ben şimdi. Hadi bir kıntık dökeceğim. Of sıkılmadı. Al yapar yerine dağıt. El kremini şimdi sıkalım.
Elime.
Evet yap.
İstersen bir aynadan bakalım aynaya.
Tamam.
Ben hemen aynayı getiriyorum. Aynamız da çok ağır.
<laughs>
Al bak.
Çok güzel görünüyor. <laughs>
Çok mu güzelsin diyorsun?
Evet.
Aynayı götürüyorum. Çok güzel olduğunu kanıtlamıyor.
Şimdi bunları da sileceğim.
Hayır. Bunda bu, bu ayna. Arkadaşlar görüşürüz. Her an annem gelebilir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.